Merhabalar Koç burcu arkadaşlarım, yükselen ve ay burcu Koç burcu olan arkadaşlarım, sizler de hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bakalım sizlerle alakalı genel bir açılım yapacağız. Sizleri neler bekliyor? Şöyle hep birlikte bir bakalım. Genel enerji olarak bakacağız sizlere. Şimdi Koç burcu arkadaşlarım, Satürn'ün de Koç'a geçmesiyle beraber <laughs> bir hayli etkilenmiş olarak gözüküyorsunuz. Şu anda e, çok fazla böyle hayal kırıklıklarınızın olduğu bir süreçten geçiyorsunuz. Hani parayla alakalı, e, gerek böyle hani duygusal yönle alakalı, duygusal hayatınızla alakalı çok fazla böyle kalp kırıklıkları yaşadığınız gözüküyor. Ama şunu e, hiç aklınızdan çıkarmayın. İlahi adalet şu anda sizinle beraber. Yani ilahi adalet de size destek. Burada her ne yapıyorsanız şu an her şey evet biraz üzerinize üzerinize geliyor olabilir. Ama bunlar e, ilerleyen zamanlarda daha da iyiye doğru gidecek. Hele parayla alakalı konularınız, canınızı sıkan, sizi üzen, yoran ne kadar konu varsa bunların her birinin artık çözüme kavuşacağı çok net bir şekilde çıkmış. Kafanızda zaten güzel bir fırsat var. Hani diyorsunuz ki ben e, evet şu an her ne kadar da biraz hayal kırıklıkları da yaşasam, yüklerim fazla da olsa, sorumluluklarınız çünkü şu an çok ağır basıyor. Belki hani bu üzerinizdeki sorumluluklardan kaynaklı yükleriniz çok fazla. Hani o kadar herkesin yükünü yüklenmişsiniz ki hani an gelmiş kendinizi unutmuşsunuz. Hani el alem için, el için yaşıyorsunuz resmen. Hani o ne der, bu ne der, onu nasıl mutlu ederim, bunu nasıl mutlu ederim. Biraz bu kafadan uzaklaşmanız gerekiyor. Kendi kendimi nasıl mutlu ederim? Ben ne istiyorum? Beni ne mutlu eder? Birazcık hani kendinize odaklanmanız gereken bir evredesiniz. Yani e, şu kadar söyleyeyim. Eğer bu konu parayla alakalıysa <coughs> bu sorumluluklarınızdan birazcık hani e, feragat etmeniz gerekiyor. Biraz hani özgürleştirin kendinizi. Bu kadar herkesin yükünü de kendi üstünüze yüklenmeyi hani adet edinmeyin. Biraz böyle hani başkaları için yaşamak değil de hani kendiniz için yaşamak sizin için şu evrede daha sağlıklı. Çünkü hani başkaları için yaşadığınız müddetçe burada acı çekeceğiniz hem duygusal hem maddi açıdan krizler yaşayacağınız çıkıyor. Yani burada kendi kendinizi böyle kendi elinizle sıkıştırıp kaldığınız, kısır döngüye bıraktığınız bir enerjidesiniz. Biraz daha böyle ben merkezci davranmanıza fayda var. Yani biraz daha böyle hani ben ne istiyorum, beni ne mutlu eder, bunun peşine düşmeniz gerekiyor. Biraz böyle bu süreç evet sizi yormuş, hırpalamış, zor süreçlerden geçiyorsunuz. Biraz hani çalışıp böyle kendinizi göstermeniz gereken, işinize gücünüze odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Ee, biraz böyle duygusallıktan çıkıp hani mantıkla duygusallığı ikisini dengede tuttuğunuz müddetçe biraz her şey yoluna girecek. Yani burada önemli olan e, o duygusal kırıklıklardan, o duygusal hayal kırıklıklarından bir an evvel çıkabilmeniz. Yani burada sizi e, yoran, e, zora sokan bir enerji çıkmış. Bu sizi yoran, üzen enerji her neyse oradan biraz uzaklaşın. Bu gerek ailevi konular olabilir, gerek iş hayatınızla alakalı konular olabilir. Bazılarınızda da <coughs> o kadar kendinizi ihmal etmişsiniz ki sağlık olarak yansımış.
Yani sağlıkla alakalı da sağlığınızı hani kaybetmeyle karşı karşıyasınız. Biraz daha zorlarsanız artık dizlerinizde derman kalmayacak. Yani diz sorunları yaşayabilirsiniz, kafayla alakalı sorunlar yaşayabilirsiniz. Başınızın böyle çatladığı, midenizin bulandığı, artık allak bullak olduğunuz, yani bel sırt ağrıları yaşadığınız, e, ayak ağrıları, ayak bileğiyle alakalı sorunlar yaşadığınız bir döngüden geçebilirsiniz. Yani sistem burada size diyor ki Koç burcu arkadaşım stop, yani biraz dur. Biraz dur ve kendine vakit ayır. Hani o kadar çok başkalarıyla meşgulsün ki, o kadar çok başkalarının derdiyle dertlenmişsin ki resmen kendi derdini unutup kalmışsın. Yani diyorsun ki benim derdime dert mi, aman başkalarının daha çok hani yardıma ihtiyacı var. Bu kafadan çıkman lazım. Bunu yaparsan kendini daha da zora sokacaksın, daha da yoracaksın. Sağlığını da kaybetmeyle karşı karşıya kalacaksın. Zaten şöyle durup baktığımda hani sen de hani olan bitenin farkındasın. Diyorsun ki artık hani ben de kendim için yaşayacağım. Ben de kendim için bir şeyler yapacağım. Çünkü sen de şunun farkındasın. Hani gittiğin yolda biraz yanlışlıklar var. <coughs> Yani o gittiğin yol yanlış. Şöyle bir bakalım. Hani burada bir şeyin farkındalığı, uyanışı da var sende. Belki bir telefon haberi, belki bir dedikodu kazanının kaynadığı bir haber seni biraz kendine getirecek. Yani birileri bir dedikoduyla ortalığı karıştıracak. Bir telefon alabilirsin, telefon haberi alabilirsin. Yani telefonda biri senin canını sıkan bir haberi sana ulaştırabilir. Yani burada şuna çok dikkat etmen gerekiyor. Ee, sen aslında hani özgürleşme yolunda ilerledikçe, maddi manevi kendi yolunda ilerledikçe aslında çok güçlüsün. Yani o kadar muazzam bir güçlüsün ki iş hayatında, aşk hayatında aslında hani burada sen kendi elinle kendini zora sokmuşsun. Ama hala bir şeyler için geç değil Koç burcu arkadaşım. Yani bir an evvel silkelenip ayağa kalkıp kendine gelebilirsin. Çünkü bütün bu hani düzeneyi, bütün bu sistemi, bütün bu kötü giden talihi değiştirebilecek güç sende var. Yani her türlü güce sahipsin şu anda. Sınırsız gücün var. Yani bu sınırsız gücü biraz kendin için kullanman senin için e, temel nokta. Burada dediğim gibi yani sen eğer bir şeylerin farkına varmaz da devam edersen başkaları için kendini kurban etmeye, yani bir dedikoduyla hayatın yıkılabilir. Yani hiç ummadık bir yerden vurulabilirsin. Yani yardım ettiğin insanlar, hani destek olduğun insanlar seni sırtından vururken bulabilirsin. Çünkü birileri bir dedikoduyla ortalığı karıştıracak. Sistem sana diyor ki ya kendi elinle hani bir takım e, sorumluluklardan, bir takım hani e, fedakarlık yaptığın insanlardan kendini özgürleştir. Sen bunu yapmazsan bir sınav yolda seni bekliyor. Gittiğin yol her neyse yanlış şu anda. O yoldan hani tekrardan dönmek zorundasın. Bir U dönüşü yap, sadece kendine yönünü çevir. Yani kendi kendine ilerlediğin müddetçe burada hiçbir sorun, sıkıntı gözükmüyor. Ama yani gittiğin yol başkalarına çıkıyorsa, başkalarını mutlu etmek için yaşıyorsan, hani yani böyle hani el iyisiysen, hani el alem ne der, el alem ne düşünür bu kafadaysan daha çok yorulacağın gözüküyor. Ya zaten hani vakti zamanında güzel tohumlar ekmişsin.
Bu ektiğin tohumları bırak artık birileri gelip senin için yeşertsin, sulasın. Hani o tohumlar artık meyvesini versin. Sen zaten yapacağını yapmışsın. Daha fazla böyle başkaları için kendini tüketmeye, har vurup harman savurmaya ihtiyacın yok. Çünkü bu dönem o dönem değil. Onu sana net bir şekilde söyleyeyim. Yani burada Koç burcu arkadaşım, hani sen de şöyle bir dönüp baktığın zaman geçmişe o kadar çok kızgınlıkların var ki. Hani bu kızgınlığı yaşamıyorsan da bu yaşadığın dedikodu her neyse yaşayacağın dedikodu. Çünkü bir dedikodu seni bekliyor burada. Birileri ortalığı fena halde karıştırmış. Yani o alacağın, duyacağın haber karşısında çok öfkeden deliye dönebilirsin. O saatten sonra hani sen yapman gerekeni yapmazsan sistem sana bir sınav gönderecek. Birileri ortalığı karıştıracak, dedikodular kol gezecek. O zaman zaten hani canın istesin ya da istemesin bir takım insanlarla artık e, kılıç gibi o arandaki bağı kesmek zorunda kalacaksın. Yani bir şeyin kolayı varken bence zora kaçmanın manası yok. Ama yine de sen bilirsin. Seçim senin Koç burcu arkadaşım. Çünkü burada hani e, parasal yönden de iş hayatında da böyle aslında çok güzel planların, projelerin var. İlerlemek, yükselmek istiyorsun. E, bunu yapman için önündeki tek engel dediğim gibi başkalarına yaptığın fazla fedakarlıklar. Yani bu kafadan çıkarsan, bu gücünü sadece kendin için hani kullanırsan o zaman bir şeyler daha da çok böyle yoluna gidecek olarak çıkıyor burada. <clears throat> Şimdi burada hani ataların yükü geldi ve arafta kalmak. Yani sen e, büyük atalardan da hani kalan karmaların bedelini ödüyorsun. Yani bu kadar yardımseverliğin, bu kadar dışa dönük yaşaman, bu kadar kendini başkaları için çarçur etmen, kendini kullandırman biraz hani ata karmandan kaynaklı. Atalarının sana bıraktığı bir takım karmik yükler var. Onları ödüyorsun. Hani iyilikle hani bir takım karmaların üstünden gelmeye çalışıyorsun ama bu seni arafta bırakıyor. Yani birilerine yardım ettikçe, gereksiz yardımlar yaptıkça, hani tamam bir insanın yardıma ihtiyacı olabilir ama burada bir şeyin fazlası da zarar. Yani bu gidişat seni yorup yıpratabilir. Dediğim gibi yani sen vazgeçmezsen sistem sana sınav gönderecek. Artık bir takım insanlarla hani bir takım bağların keskin bir şekilde kopmak zorunda kalacak. Yani sen diyorsun ki artık önüme kimse geçemez. <clears throat> Önüme geçeni artık yıkarım, ezerim, doğrarım, mahvederim. Yani öfke patlaması yaşayacağım bir olaylar olacak. Ben de diyorum ki hani bu e, zorluğu kendine çekmene, hani bu kadar da keskin bir kılıç gibi böyle ortalığı kesip yok etmeye gerek yok. Hani sadece biraz uzaklaşırsan, bu süreci sadece kendine e, odaklı yaşarsan zaten bir takım şeylerin yoluna girdiğini göreceksin. Çünkü e, sen şunun farkındasın. Yani şu anki geldiğin konum itibariyle çok iyisin aslında. Hani maddi manevi de iyisin ama maddi açıdan birazcık sadece beklemen gereken bir süreç. Parayla alakalı beklediğin bir takım olaylar var. Artık bu parayla alakalı beklediğin konu her neyse o zaten meyvesini verecek. Yani o paranın karşılığını, parayla alakalı ektiğin tohumların karşılığını sistem sana verecek. Yani o emeklerin karşılığını sen zaten alacaksın.
Şöyle bir devamına baktığım zaman hani seni neler bekliyor diye Koç burcu arkadaşım. E, hayatındaki bir takım insanların seni aldattığıyla karşı karşıya kalabilirsin. Bir takım insanların iki yüzlü olduğunu, maskelerin artık düştüğünü görebilirsin. Sistem sana gösterecek. Kimsenin kuyunu kazıyor. Kimsenin iyiliğini istiyor. Bunlar yani artık şu süreçte artık bir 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 ortaya çıkacak. Yani bütün bu gizli kapaklı işlerin ayan beyan ortaya döküldüğü, senin önüne düştüğü, ayağının dibine düştüğü günler gelecek. Yani burada çünkü birileri fena halde yalanlar söylüyor, birileri gizli kapaklı işler çeviriyor, seni aldatıyor, arkandan hani senin kuyunu kazıyor. Hani e, hem böyle diyor sensiz olmaz, hem de böyle e, hani siz azıcık böyle bu olaylardan sonra bir diş gösterdiğiniz zaman yalnız kalmak istiyorum, işte beni rahat bırak diye böyle bir anda o çok sevdiğiniz insanların size sırt döndüğünü, sizi yapayalnız bıraktığını, sizden kendilerini geriye çektiğini görebilirsiniz. Çünkü niye? Hani e, değirmenin suyu kesilince, yani bu ortaklık bitince haliyle ister istemez hani sizden fayda, menfaat, çıkar e, göremedikleri için, o çıkar ilişkileri biteceği için bir takım insanların bu süreçte sizden uzaklaştığını görebilirsiniz. Yani şu sıra etrafınızdaki insanların yüzde doksan dokuzu, yüzde doksan beşi diyelim, hadi biraz daha insaflı olalım. yüzde doksan beşi neredeyse senin arkandan kuyunu kazıyor, yüzüne gülüyor. İşte diyor sensiz olmaz, sen bir tanesin, sen şöyle iyisin, sen böyle iyisin. Ama arkandan da çevirmedik dolap, çevirmedik yalan bırakmamış. Yani seni böyle hani insanlığından çıkarabilecek bir hale dönüştürmüşler. Öfke patlaması yaşayacaksın. Çünkü o kadar fedakarlık ettiğin insanların böyle hani bir anda sana sırt döndüğüyle karşı karşıya kalınca bu sana acayip koyacak yani. Yani sen de diyorsun ki hani artık ben biraz kendimi geriye çekeyim. Hani biraz da onlardan adım bekleyeyim. Hani bakayım bu iyilik yaptığım insanlar benim için hangi adımlar atacak? Bana ne yapacaklar? Sen azıcık kendini geriye çekince onlar zaten patır patır senin arkandan koşmaya başlayacaklar. Ama dediğim gibi azıcık e, diş göstersen, azıcık sert bir tavır takınsan hemen diyorlar ki ben e, yalnız kalmak istiyorum, beni rahat bırak. Yani bu süreçte insanları kırıp dökmeden, onların da ama maskeler takabileceğini göz önünde bulundurarak bir takım insanlarla artık hani araya böyle kırmızı çizgiler, mesafeler koymanın vakti gelmiş. Dediğim gibi bunu sen kendi iradenle yapmazsan sistem sana böyle dedikodu gibi dedikodu kazanın arkadan hani kaynadığı olaylar gösterir, sınavlar yollar. Yani bu kadar kendini zora sokma. İyisi mi bir takım fedakarlıklardan artık vazgeç. Bir şeyler zaten senin için artık değişecek, dönüşecek. Yani bu değişen dönüşen sürece de hani birazcık ayak uydurabilirsen e, artık olayların hani dengeye geldiğini, senin aleyhine, hani senin aleyhine değil de senin lehine artık ilerleyeceğini gö- gözünle hani görebilirsin. Yani burada bir takım insanlar resmen hani senin ayağını kaydırıyorlar, senin yüzüne gülüp arkandan iş çeviriyorlar. E, bu da senin önüne düştüğü müddetçe yani sen ister istemez bir hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Bu hayal kırıklığını kendi kendine yaşatmamak için dediğim gibi biraz erkenden hani önlemler alman senin faydana olacak. Çünkü başka türlü çok üzülüp çok kırılabilirsin.
Şuradan da bir destek alalım. Bakalım kartlarım neler söyleyecek senin için. Yaşam amacına yoğunlaş dedik. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Yani burada tamamıyla yaşam amacına yoğunlaşman gereken, biraz daha kendi özüne, kendine yönelmen gereken bir süreçtesin. Secret destemden de senin için bir cevap alalım. Bakalım o ne diyecek. Duyguların güçlü çekim enerjisi vardır demiş. Şunu asla unutma ki endişe daha fazla endişeyi çeker. Mutsuzluk daha fazla mutsuzluğu çeker. Korku daha fazla korkuyu çeker. Ve hep hatırla, neşe daha fazla neşeyi çeker. Mutluluk daha fazla mutluluğu çeker. Sevgi daha fazla sevgiyi çeker. Yani duyguların güçlü çekim enerjisi vardır. Sen de o yüzden e, endişeden uzaklaşman gereken bir evredesin. Biraz daha hani kendini ön plana alman gereken bir evredesin. O yüzden e, enerjini tamamıyla kendine yoğunlaştır. Yaşam amacına yoğunlaş. Yani şu süreçte sen ne istiyorsun? Senin için neler olabilir? Bunlara odaklanman gereken bir evredesin. Şu destemden de bir mesaj alalım senin için. Çekim geldi. Kendini ana kap, şey, kendinizi ana kaptırın ve kendiniz olmanın mucizesinden keyif alın. Çekim gücünüz yüksek ve karşı konulmaz durumdasınız demiş. Bakın şu süreçte zaten hani Koç burcu arkadaşlarım çok yüksek bir çekiminiz var. Yani tek yapmanız gereken kendinizi ana kaptırmak ve kendiniz olmanın mucizesinden keyif almak. Çekim gücün aşırı yüksek ve karşı konulmaz durumdasın. Yani lütfen bu çekim gücünün sen de farkına var. Zaten hiç kimsenin sana karşı koyamadığı bir andasın. Yani kendini tamamıyla ana bırak. Anı yaşa. Bırak ya, o ne der bu ne der boş ver. İsteyen zaten istediğini diyecek ki. Kimseyi susturamayacaksın, kimseyi durduramayacaksın. Yine hani sen ne kadar iyilik yaparsan yap, birileri sürekli senin arkandan senin kuyunu kazıyorken bulacaksın. O yüzden kendini ana bırak. Carpe diem diyor ya, anı yaşa. Ee, yani kendin olmanın mucizesinden keyif al. Çekim gücün yüksek ve karşı konulamaz durumdasın zaten. Bunun keyfini yaşa. Yani herkes zaten senin etrafında pervane olacak. Kendi gücünü keşfet, kendi çekim enerjini de yükseltmenin artık yollarını ara. Yani sen çok değerlisin, çok güçlüsün. Anı yaşa, kendin olmanın keyfini yaşa. Evet, senin için yaptığım açılım bu şekildeydi. Tekrar tekrar dinleyip buradan alman gereken dersleri kısa bir şekilde benden alabilirsin. Ve bu hayatında artık belirli hani bir takım açılmalar yaşatır sana, hayatın daha da güzelleştiğini görürsün. Dediğim gibi yani bir şeyin kolayı varken zoruna kaçma. Her zaman en kolayından yola çık. Önce kolayı dene, olmazsa zaten zoru bir şekilde başarırsın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın Koç burcu arkadaşlarım. Bay bay.